Dördüncü Bölüm. Candide eski felsefe hocası Doktor Pangloss'la nasıl karşılaştı ve neler oldu? Korkudan çok merhamet duyan Candide, bu korkunç görünümlü baldırı çıplağa dürüst Anabaptist Jacques'tan aldığı iki florini verdi. Hayalet gözlerini ona dikti, gözyaşları döktü ve boynuna sarıldı. Korkan Candide geri adım attı. Ah, dedi zavallılardan biri diğerine. Sevgili Pangloss'unuzu tanıyamadınız mı yoksa? Neler işitiyorum, dedi Candide. Siz, sevgili üstadım, siz böyle berbat bir durumda. Başınıza ne tür bir felaket geldi? Neden şatoların en güzelinde değilsiniz? Kızların incisi, doğa harikası Matmazel Künegon'da neler oldu? Artık dayanamıyorum, dedi Pangloss. Candide onu derhal Anabaptist'in ahırına götürüp biraz ekmek yedirtti. Pangloss kendini toparladıktan sonra Candide sözüne şöyle devam etti. Peki, Künegond nasıl? Öldü, diye cevap verdi diğeri. Candide bu sözleri işitir işitmez bayıldı. Tesadüfen ahırda bulunan kötü bir sirkeyi koklatarak dostu onu kendine getirdi. Candide gözlerini açtı. Künegond öldü. Ah! Dünyaların en iyisi neredesin? Hangi hastalıktan vefat etti? Beyefendi babasının tekmelerle beni şatodan kovduğu için mi? Hayır, dedi Pangloss. Ne kadar ırza geçilebiliyorsa o kadar ırzına geçtikten sonra Bulgar askerleri tarafından karnı deşildi. Onu korumak isteyen Monsieur Baron'un kafasını da kırdılar. Madame Baron doğrandı. Zavallı öğrencim ablasıyla aynı muameleyi gördü. Şatoya gelince taş üstünde taş bırakmadılar. Tek bir ambar, tek bir koyun, tek bir ördek, tek bir ağaç kurtulamadı. Ama öcümüz alındı. Çünkü abarlar, Bulgar bir derebeyine ait komşu bir baronlukta aynı şeyleri yaptılar. Bunları işittiğinde Künegond tekrar bayıldı. Fakat kendine geldiğinde ve söylemesi gereken her şeyi söyledikten sonra nedeni, sonucu ve Pangloss'u bu kadar berbat bir duruma getiren yeterli nedeni sordu. Maalesef, dedi adam, sebebi aşktır. Aşk intürünün tesellisi, evrenin koruyucusu, bütün duygulu varlıkların ruhu sevgili aşk. Maalesef, dedi Candide, ben de onu tattım. Bu aşkı, kalplerin hükümdarını, ruhumuzun o ruhunu, bir öpücük ve kıçıma yirmi tekmeye mal oldu. Nasıl oldu da bu hoş neden sizde bu kadar korkunç bir etki yarattı? Pangloss şu sözlerle cevap verdi. Sevgili Candide'im, Yüce Madame Baron'un güzel hizmetçisi Peket'i biliyordunuz. Onun kolları arasında cennetin lezzetlerini tattım. Onlar da beni yiyip bitiren bu cehennem azaplarını meydana getirdi. O da bu dertten dertliydi. Belki de bu dertten öldü. Paket derdin kaynağına dek ulaşan çok bilgili bir Kordeliye rahibinden almıştı bu hediyeyi. Çünkü o da onu yaşlı bir kontesten almış, ona da bir süvari yüzbaşısı vermiş, ona da bir markiz vermiş, ona da bir şövalye yardımcısı vermiş, şövalye yardımcısına da bir cizvit vermiş, o da rahipliğe yeni girdiğinde doğrudan Kristof Kolomb'un arkadaşlarından birinden almıştı.
Bense bunu kimselere vermem çünkü ölüyorum. Ey Pangloss diye haykırdı Candide. Bu çok tuhaf bir soy ağacı oldu. Bunun kaynağı şeytan değil midir? Hiç de öyle değil diye cevap verdi bu büyük üstad. Dünyaların en iyisinde bu vazgeçilmez bir şeydi, gerekli bir karışımdı. Çünkü Kolomb üremenin kaynağını zehirleyen, hatta çoğu zaman üremeye engel olan ve açıkçası doğanın asıl amacına ters düşen bu hastalığa Amerika'nın bir adasında maruz kalmasaydı, elimizde ne çikolata ne de kırmızı böceği olurdu. Şunu da fark etmek gerekir ki, bugüne kadar bizim kıtamızda bu hastalık tıpkı ihtilaflar gibi bize özgüdür. Türkler, Kızılderililer, İranlılar, Çinliler, Siyamlılar, Japonlar henüz onu bilmiyorlar. Fakat birkaç asır sonra onu öğrenmeleri için yeter neden olacaktır. Bu gerçekleşene kadar bizler arasında ve özellikle de devletin kaderine karar veren efendi ve namuslu paralı askerlerden oluşan bu büyük ordularda bu hastalık müthiş bir gelişme gösterdi. otuz bin insanın eşit sayıda bir orduya karşı düzenli savaş halinde savaştığı her iki tarafta yirmi bin frengili olduğunu söyleyebiliriz. Bu hayranlık verici ama sizi iyileştirmek lazım dedi Candide. Bunu nasıl yapacağım dedi Pangloss. Dostum, cebimde tek bir kuruş bile yok, bu yeryüzünde para ödemeden ya da sizin yerinize para ödeyecek birisi olmadan kan aldırılamayacağı gibi tenkiye de yapılamaz. Bu son konuşma Candide'i harekete geçirdi. Hayırsever Anabaptisti Jacques'ın ayaklarına kapandı ve dostunun durumunu öyle etkileyici bir şekilde tasvir etti ki adamcağız Pangloss'u yanına almakta tereddüt etmedi. Kendi cebinden ödeyerek Pangloss'u iyileştirdi. Tedavi olurken Pangloss sadece bir gözüyle bir kulağını yitirdi. Güzel yazıyor ve aritmetiği çok iyi biliyordu. Anabaptist Jacques defterlerini tutma işini ona verdi. İki ay sonra ticaret işlerinden dolayı Lizbon'a gitmek zorunda kaldığı için iki filozofunu da gemisine aldı. Pangloss her şeyin nasıl da olabildiğince iyi olduğunu anlattı. Jacques ise onunla hemfikir değildi. Şöyle diyordu: İnsanların biraz olsun doğayı bozmuş olmaları gerek çünkü kurt olarak doğmadılar ama kurt oluverdiler. Tanrı onlara ne yirmi dörtlük top ne de süngü verdi. Oysa onlar öldürmek için top ve süngü yaptılar. Buna iflas edenleri ve alacaklıları korkutmak için iflas edenlerin mallarına el koyan adaleti de ekleyebilirim. Bunların hepsi kaçınılmazdı, diye cevap verdi tek gözlü doktor. Zaten bireysel mutsuzluklar genel iyilikleri oluşturur. Öyle ki ne kadar çok mutsuz birey varsa her şey o kadar iyidir. Bunları anlatırken hava karardı. Dünyanın dört bir yanından rüzgarlar esmeye başladı ve gemi Lizbon limanının açıklarında en korkunç fırtınaya yakalandı.
Beşinci Bölüm. Fırtına, geminin batması, deprem ve Pangloss'un Candide'in ve Anabaptist Jacks'ın başına gelenler. Yolcuların yarısı, geminin sağa sola yalpalanmasının sinirler ve tüm hisler üzerindeki etkisiyle, akla hayale gelmez kaygılarla zayıflamış halde son nefeslerini vermeye hazır olduklarından, fırtınanın oluşturduğu tehlikelerden endişelenecek güçleri kalmamıştı. Diğer yarısı ise çığlıklar atıp dualar ediyordu. Yelkenler yırtılmış, direkler kırılmış, gemi yarılmıştı. Gücü olan koşuşturuyordu, kimse kimseyi işitmiyordu ve gemiyi yönetecek kimse kalmamıştı. Anabaptist biraz manevralara yardım ediyordu. Güvertedeydi. Sinirli bir denizci sertçe ona çarpıp yere düşürdü. Fakat ona çarparken kendisi de sarsılmıştı ve baş aşağı denize düştü. Düşerken kırık direğin ucunda asılı kaldı. İyi kalpli Jack denizcinin yardımına koştu, gemiye çıkmasına yardım etti. Onu çıkarmaya gayret ederken denizcinin gözü önünde denize düştü. Denizci ona bir bakış atmaya tenezzül bile etmeden onu ölüme terk etti. Candide oraya yaklaştı. Bir an için dalgaların üzerine çıkıp ardından sonsuza dek denizin dibine batan koruyucusunu gördü. Onun peşinden denize atlamak istedi. Ama filozof Pangloss, Lizbon koyunun Anabaptist'in burada boğulması için oluştuğunu ispatlayarak atlamasına engel oldu. Candide tersini ispatlamaya çalışırken gemi yarıldı. Pangloss, Candide ve erdemli Anabaptist'i boğan cani denizci dışında herkes öldü. Alçak denizci, Pangloss ile Candide'in bir tahta üzerinde vardıkları kıyıya kadar yüzmeyi başardı. Biraz kendilerine geldiklerinde Lizbon'a doğru yürüdüler. Fırtınadan kurtulduktan sonra ceplerinde açlıktan da kurtulmayı umdukları biraz para kalmıştı. Koruyucularının ölümüne ağlayarak adım attıkları şehirde ayaklarının altındaki yerin sarsıldığını hissettiler. Limanda deniz kaynıyormuş gibi yükseldi ve demir atmış bütün gemileri parçaladı. Alev ve kül fırtınaları sokakları ve meydanları kapladı. Evler yıkıldı, çatılar temelleri üzerine devrildi, temeller dağıldı. Her yaştan ve cinsten otuz bin insan yıkıntılar altında ezildi. Denizci ıslık çalıp küfrederek şöyle diyordu: "Burada yapılacak çok iş var. Bu olayın yeterli nedeni ne olabilir?" diye soruyordu Pangloss. "Dünyanın sonu geldi" diye haykırıyordu Candide. Denizci hemen yıkıntılar arasına koştu, para bulmak için ölüme meydan okudu. Parayı buldu, ele geçirdi, sarhoş oldu. Şarabını içtikten sonra yıkılmış evlerin harabeleri üzerinde ve ölülerin ve ölmekte olanların arasında karşılaştığı ilk iyi niyetli kızın sevgisini satın aldı. Bu arada Pangloss adamın kolundan çekip şöyle dedi: "Dostum, bu yaptığınız doğru bir şey değil. Evrensel akla aykırı davranıyorsunuz, zamanınızı yanlış harcıyorsunuz." "Sana ne?" diye cevap verdi diğeri. "Ben denizciyim ve Batavia'da doğdum.
Japonya'ya yapılan dört yolculukta dört kez haçın üzerinde yürüdüm. Evrensel aklından konuşacak adamı iyi buldun. Birkaç taş parçalanarak Candide'i yaralamıştı. Sokakta upuzun yatıyordu ve üzerinde yıkıntılar vardı. Pangloss'a şöyle diyordu. Ah, bana biraz şarap ve sıvı yağ getir, ölüyorum. Bu depremler yeni bir şey değil, diye cevap verdi Pangloss. Bir yıl önce Amerika'da Lima şehri aynı şekilde sallanmıştı. Aynı nedenler ve aynı sonuçlar. Lima'dan Lizbon'a kadar kesin kükürt sızıntısı vardır yer altından. Bu çok olası görünüyor, dedi Candide, ama Tanrı adına biraz yağ ve şarap getirin. Nasıl olası, diye cevap verdi filozof. Bunun ispatlanmış bir şey olduğunu savunuyorum. Candide bilincini yitirdi ve Pangloss yakındaki bir çeşmeden ona biraz su getirdi. Ertesi gün yıkıntıların arasına girerek biraz yiyecek erzak bulduktan sonra güçlerini biraz olsun toplayabildiler. Ardından diğer insanlar gibi ölümden kurtulan şehrin sakinlerine yardım etmeye çalıştılar. Kurtardıkları bazı yurttaşlar onlara böyle bir felaketin ortasında olabileceği kadar iyi bir akşam yemeği sundular. Yemek pek neşeli değildi. Davetliler ekmeklerini gözyaşlarıyla ıslatıyorlardı. Fakat Pangloss olayların başka türlü olamayacağını söyleyerek onları teselli ediyordu. Çünkü bütün bunlar olabilecek en iyi şey. Çünkü Lizbon'da bir yanardağ varsa demek ki başka bir yerde olamazdı. Çünkü şeylerin oldukları yerde olmamaları imkansızdır. Çünkü her şey iyidir. Onun yanında bulunan engizisyonla içli dışlı kara kuru bir adam kibarca söz aldı. Belli ki beyefendi ilk günaha inanmıyor. Çünkü her şey olabildiğince iyi ise demek ki ne düşüş olmuştur ne de ceza verilmiştir. Daha da kibarca Pangloss şöyle cevap verdi. Siz beyefendi hazretlerinden alçak gönüllülükle özür diliyorum. Ama insanın düşüşü ve lanetlenmesi ister istemez dünyaların en iyisine girmesine neden olacaktı. Demek ki beyefendi özgürlüğe inanmıyor, dedi engizisyonla içli dışlı olan adam. Zat-ı şahaneleriniz beni bağışlasın, dedi Pangloss. Ama özgürlük mutlak zorunlulukla varlığını sürdürebilir, çünkü özgür olmamız zorunluydu. Çünkü iradenin belirlediği. Pangloss cümlesinin ortasındaydı ki, engizisyonla içli dışlı olan adam bardağına Porto veya Oporto şarabı döken uşağına başıyla işaret etti. Altıncı bölüm, depremleri engellemek için nasıl güzel bir autodafe yapıldı ve Candide'in kıçına nasıl vuruldu? Lizbon'un dörtte üçünü yerle bir eden depremden sonra ülkenin bilgeleri, toptan bir yıkılmayı önlemek için halka güzel bir autodafe vermekten başka bir yol bulamamışlardı.
Coimbra Üniversitesi büyük bir törenle hafif ateşte birkaç kişinin yakılma gösterisinin depremleri engellemek için yanılmaz bir sır olduğuna karar vermişti. Dolayısıyla vaftiz anasıyla evlendiğine kanaat getirilmiş bir Biskaylı ve piliç yerken yağını koparan iki Portekizli yakalanmıştı. Akşam yemeğinden sonra Doktor Pangloss ve öğrencisi Candide, birisi konuştuğu, diğeri de ona katılıyormuş gibi dinlediği için bağlandılar. İkisi de asla güneşin rahatsızlık vermediği inanılmaz serin iki ayrı odaya götürüldüler. Sekiz gün sonra her ikisine birer San Benito giydirildi ve başlarına kağıttan sivri külahlar takıldı. Candide'in San Benito'suna ve külahına ters alevler ve kuyruksuz ve pençesiz şeytanlar çizilmişti. Fakat Pangloss'unkilerde şeytanların kuyrukları ve pençeleri vardı ve alevler de ters değildi. Giysileriyle alay halinde yürüdüler, acıklı bir vaazın ardından birkaç sesten oluşan hoş bir müzik işittiler. İlahiler söylenirken Candide'in kıçına ahenkle vuruldu. Biskaylı ve piliç yağını yemeyi reddeden iki adam ateşte yakıldı. Ne kadar adetten olmasa da Pangloss asıldı. Aynı gün yer korkunç bir gürültüyle sarsıldı. Ödü patlayan, kala kalan, çılgına dönmüş, kan revan içinde tir tir titreyen Candide kendi kendine şöyle diyordu. Burası mümkün olan dünyaların en iyisi ise diğerleri nasıldır? Yalnızca dayak yemekle kalsaydım iyiydi, Bulgarlarda da dayak yemiştim. Ama zavallı Pangloss'um, filozofların en büyüğü nedenini bilmeden asıldığınızı görmem gerekir miydi? Kıymetli Anabaptistim, insanların en iyi kalplisi rıhtımda boğulmanız gerekir miydi? Ey Matmazel Künegond, kızların incisi karnınız yarılmalı mıydı? Zar zor ayakta durur halde vaaz dinlemiş, dayak yemiş, günahları bağışlanmış ve kutsanmış olarak yola koyulmuştu ki, yaşlı bir kadın yanına yanaştı ve ona şöyle dedi. Evladım, cesaretinizi toplayın ve beni takip edin.